Norman Finkelstein kimdi? Önce onu bir hatırlayalım.
You made a lot of references to Jewish people as well as certain people in your audience, not Jewish people in general, but certain people, especially in your audience, to Nazis. Now, that is extremely offensive when certain people are German. And they're also extremely offensive to people who've actually suffered under Nazi rule.
I don't respect that anymore. I really don't. I don't like and I don't respect the crocodile tears to, to the crocodile tears. No. Uh, I'm so, folks, uh, allow me to finish and allow me to, allow me to finish. Listen, sir, allow me to finish. Allow me to finish. Uh, sir, sir, I don't like to play, I don't like to play before an audience the Holocaust card. But since now I feel, now I feel compelled to, my late father was in Auschwitz. My late mother, please shut up. My late father was in Auschwitz. My late mother was in Majdanek concentration camp. Every single member of my family on my father's side, on my father's side,
The Jews did not take arms against the Germans.
my late father was in Auschwitz concentration camp. My late mother was in Majdanek concentration camp. Every single member of my family on both sides was exterminated. Both of my parents were in the Warsaw Ghetto Uprising. And it's precisely and exactly because of the lessons my parents taught me and my two siblings that I will not be silent when Israel commits its crimes against the Palestinians. And I consider nothing more despicable than to use their suffering and their martyrdom to try to justify the torture, the brutalization, the dem- demolition of homes that Israel daily commits against the Palestinians. So I refuse any longer to be intimidated or browbeaten by the tears. If you had any heart in you, you would be crying for the Palestinians, not for what's being done.
Sevgili arkadaşlar, bir yayıncı olarak ne yapmaya çalışıyoruz?
Bir kitap çıkarmanın şöyle bir farklılığı var bana göre. Özellikle şu anki sosyal medya anlayışına farklı bir bakış açısı kazandırıyoruz. Çünkü sosyal medyada yapılan şey şu: sen haklısın, o haklı. Neye göre, kime göre? Kitaplarda, özellikle akademik kitaplarda elimizde deliller var. En azından bu delilleri ortaya koyan, hangi taraf açısından bakılırsa bakılsın, ortaya koyan objektif raporlar var. Bu kitabın en önemli özelliklerinden biri bu raporları önümüze sermesi. Özellikle bu Goldstone raporu gerçekten çok önemli. Çünkü Goldstone'a baktığınız zaman yirmi yedi Aralık iki bin sekiz on sekiz Ocak iki bin dokuz arasındaki konuya özellikle e, baksa da aynı zamanda daha evvelki konuları da işlemesi açısından önemli. E, kim bu Goldstone? Güney Afrika Anayasası Mahkemesi eski yargıçlarından, Yugoslavya ve Ruanda için Uluslararası Ceza Mahkemesi Başkanlığı yapmış. Dolayısıyla çok tecrübeli bir insan. Adı Richard Goldstone. Ee, ve şöyle baktığımız zaman şunu anlıyoruz ki e, ilk etapta bu sanki Gazze'yi korumak için yapılmış bir sistem gibi gözükmüşse de e, Goldstone önce şunu diyor. Diyor ki ben ikisini de araştıracağım. Ne oldu ne bitti. İki tarafı da araştıracağım. E, bu nedenle objektif bir gözle uluslararası bir kişinin yazmış olduğu bir rapor. E, ben rapora bir parça gireceğim. Bir parça okuyacağım. Çünkü gerçekten çok önemli şeyler için içerisinde. Goldstone raporuna göre İsrail'in Gazze'de altyapı tesislerine ve sivil halka uğrattığı yıkım ve neden olduğu ölümlerin çoğu önceden planlanmıştı. Bakın ben bu çok önemli bir konu. Bunun aslında spesifik olarak önceden planlandığı söyleniyor raporda. Saldırının pek çok insanın hayatında orantısız yıkım ve maksimum karmaşa yaratmayı askeri ve politik amaçlara ulaşmada meşru araçlar olarak gören ve Gazze'de savaşçı olmayanlara kaçınılmaz bir biçimde korkunç zararlar vermek için tasarlanmış bir askeri doktrini referans olarak alıyordu. Sivillere karşı orantısız yıkım ve şiddet kasti bir politikanın, ben kastinin altını çizmiş, bir parçasıydı. Tıpkı Filistin halkının aşağılanması ve insanlıktan çıkarılması gibi. İsrail saldırıyı Hamas'ın roket saldırılarına karşı bir nefsi müdafaa olarak haklı çıkarsa da Goldstone raporu bambaşka bir motivasyondan bahsediyordu. Şimdi bu e, rapor gerçekten çok geniş. Kitabı okursanız eğer e, teker teker bunlardan bahsetmiş. Ama ben bir kısmını e, özellikle e, almak istiyorum.
Goldstone raporu işlenen bu suçlarda asıl kabahati İsrail'in siyasi ve askeri seçkinlerine yüklüyordu. Bu eylemlerin sistematik ve kasti yapısı komisyonda sorumluluğun en başta şüphesiz bir biçimde operasyonları tasarlayan, önceden tasarlandı, planlayan, düzenleyen, talimatları veren ve yönetenlerde e, ve yönetenlerde olduğu izlenimini bıraktı. Ayrıca rapora göre Hamas'ın, şimdi raporun bir de öbür tarafı var. İki tarafı da e, e, almış. İsrailli siviller üzerine yaptığı gelişi güzel. Bakın farklı bambaşka bir şey söylüyor. Kastiye karşı gelişi güzel. Roket saldırıları sebebiyle gerçekleşen ölümler, mülke verilen zararlar ve psikolojik travmalar suç teşkil ediyordu. Goldstone Komisyonu bulgularının çok küçük bir kısmını Hamas roket saldırılarına ayırdığı için kimi eleştirmenler raporu önyargılı olmakla suçladı. Nasıl önyargılı olabilirsiniz? Matematiksel bir takım şeylerden bahsediyorlar. Eğer Filistinli ölümlerinin İsrail ölümleri olan oranının yüze birden fazla olduğunu, yıkılan konutların, bakın burada çok daha büyük bir rakam var. İki taraf arasında kıyaslama yapmış. altı bine birden fazla olduğu düşünülürse. Goldstone raporunun İsrail'de Hamas'ın sebep olduğu ölüm ve yıkım için belirttiği oran, objektif verilen desteklendiğinde, objektif verilerin desteklendiğinden çok daha büyük olması gerekiyordu. Goldstone raporu sadece Gazze işgaliyle de sınırlı değildi. Konuyu uzun yıllar süren işgal boyunca İsraillerin Filistinlilere olan tavrı, tavrıyla ilgili kapsamlı ve dört başı mamur bir iddianame haline dönüşmüştü. İşgal altındaki Filistin topraklarında hem de İsraillerde, İsrail'de burada önemli bir e, terim kullanıyor. Kurumsallaşmış ayrımcılık. Yani ne demek? Ayrımcılığı yani siz şahıs olarak yapabilirsiniz. Bu adam ayrı, bu adam ayrı. Ama bu kurumsal, devletin kurumsallaştırdığı bir ayrımcılık. İşgale karşı duran Filistinli, parantez içerisine açmış ve İsrailli. Buradan ne anlıyoruz? Yahudilerin hepsi Siyonizmin peşinde koşan insanlar değil. Onlar da gösteride bulunuyorlar Filistin'in hakkı için. Göstericileri şiddet kullanarak bastırması. İsrail askerlerinin ve yasal dokunulmazlığı olan Yahudi yerleşimcilerin Filistinli sivillere olan şiddetli saldırıları. Filistinlilerin politik sebepler yüzünden topyekün tutuklanması. Bunun içerisinde, parantez içerisinde yüzlerce çocuktan da bahsediyor. Hepsi rapor altında sayılarla.
Yargı süreçlerinin olmaması, Filistinli tutuklulara uygulanan şiddet, Doğu Kudüs'te etnik temizlik amacıyla Filistinlilerin, gene burada baş bir terim kullanmış, sessizce transferi, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin aksine şiddet yoluyla toprak kazanmaya varacak şekilde Batı Şeria'nın yüzde onunun fiili olarak duvarın İsrail tarafına bağlanması, İsrail yerleşimlerinin genişletilmesi, toprakların istimlak edilmesi ve Filistinlerin evlerinin ve köylerinin tahrip edilmesi vasıtasıyla kısıtlamalar getirmekle itham ediliyordu. Günün sonunda Goldstone raporu bu politikaların belirli bir kısmının da savaş suçu olduğunu anlatıyordu. İsrail işgali konusunda Goldstone raporu dördüncü Cenevre Sözleşmesi'nin yüksek imzacı taraflarının işgal altındaki Filistin topraklarında sözleşmeye dayatmak ve saygı gösterilmesini sağlamak için buluşmasını, İsrail'in Gazze ambargosuna ve Gazze ekonomisini boğmaya, Filistinli sivillere karşı şiddete, insan itibarını yok etmeye ve aşağılamaya, Filistin siyasi hayatına ve siyasi muhalefeti zapt etmeye, hareket özgürlüğüne koyduğu kısıtlamalara son vermesini, Filistinli silahlı grupların İsrailli sivillere ve onlara ait mülkiyete saldırmaktan vazgeçmelerini ve esir tutulan İsrail askerlerinin serbest bırakılmasını öneriyordu. Bütün bunlara baktığımızda aslında Norman'ın yapmış olduğu şeyin çok ideal bir şey olduğunu görüyorum. Çünkü bütün bunları delillerle ortaya koyuyor. Biraz evvel bahsettiğim üzere e, yayıncılığın genel amacı bu. Yayıncılığın genel amacı bilgileri tasnif edebilmek. Eğer bu bilgiler doğru olarak tasnif edilebilirse o zaman biz bu konuda hak arama şansına sahip olabiliriz. Bugünün sosyal medyasında böyle bir hak arama algı yönetimi altında eziliyor. Yapabileceğimiz en güzel şey doğruları ortaya koyup insanların doğruları objektif bir şekilde görmesi. Ve zaten bu doğrular ortaya çıktığı zaman kimin haklı kimin haksız olduğu da gayet net bir şekilde ortaya çıkacak. Bütün bu olaya baktığımız zaman e, hayatımızda yaşadığımız birçok sıkıntılı durum var. E, bu sıkıntılardan şikayette bulunuyoruz. Gün içerisinde yüzlerce şikayette bulunuyoruz. E, hatta ben şunu hep söylerim. Allah'la olan irtibatımız bir müşteri hizmetleri irtibatı gibi. Ne zaman ki bir problemimiz olduğu zaman, nasıl ki müşteri hizmetlerini arıyoruz, ne zaman bir şikayetimiz olduğu zaman Allah'a gidiyoruz. Ne zaman mutlu bir şey olduğu zaman <laughs> o zaman Allah'ı unutuyoruz.
Ee, burada ben şunu söylemek istiyorum ki e, hayatımızda dediğim gibi herkesin problemleri oluyor. E, benim ailemde de sağlık problemleri gerçekleşti bu e, dönem içerisinde. E, depremden etkilendik. Çok büyük sıkıntılardan geçtik. E, hayatta aslında problem olarak gördüğümüz, büyüttüğümüz şeylerin ne kadar küçük, ne kadar ufak olduğunu aslında bu olaylar bize gösteriyor. Ve şikayet etmek yerine gerçek manada bir çözüm ortaya koymak e, asıl amacımız. Bunu yapabilmek de bana göre aslında Allah'la olan ilişkiyle, bunu nasıl ifade ediyorsanız, e, evrenle, e, herhangi bir e, varlık olarak gördüğünüz, kendinizden daha büyük bir e, e, olguyla haberleşme içerisinde bulunduğunuzda, e, biz tabii ki Müslüman olarak Allah'la olan irtibatımızdan bahsediyoruz. Bu irtibat eğer çok kuvvetli olursa, ki biz buna iman diyoruz, o zaman hayatta görünen şikayet diye algıladığımız birçok şeyin aslında şikayet olmadığını, daha doğrusu problem olmadığını algılıyoruz. Ve o zaman da problemler gözümüze bir bant çekmeden evvel biz çözüme ulaşmaya doğru gidiyoruz. Bu çözüme ulaşma nasıl olur? Allah'ın bize vermiş olduğu bir düstur üzerine adaletle, hakkın tarafında olarak ve hakkın tarafını objektif olarak e, yapmamız gerektiğini düşünüyorum. E, bir hikayeden bahsedeceğim. E, Hazreti İbrahim'in ateşe atılması sonucunda e, rivayete göre işte bir karıncanın e, kendi üzerindeki ufak miktarda suyu e, ona doğru götürmesi ile ilgili bir hikaye var. E, tabii ki soruyorlar, sen ufacık bir canlısın, e, bunu e, ne yapmaya amaçlıyorsun diye sorduklarında e, belki ben bu ateşi söndüremem ama tarafımı belli ederim. E, bence burada da en önemli nokta tarafımızı e, belli edebilmek. Bir noktaya daha değinmek istiyorum. E, mutasavvıfların çokça söylediği bir, e, üzerinde durduğu bir konu var. Burada tabii ki kendi rol modelleri olan Hazreti Muhammed'e dayandırıyorlar. O da nedir? Evrende herhangi bir varlığın canı yansa biz onu hissederiz diyorlar. Çünkü hepimizin birbirine bir şekilde bağlandığını görüyoruz. Ve bu bağlantının içerisinde gerçek manada yaşayan insanlar e, vicdanını kullanırlar. Buna bir etimolojik de örnek vermek istiyorum. E, vücut kelimesi olmak, Arapçada olmak ya da bulmak manalarını ifade ediyor.
Dolayısıyla eğer vücut olmaksa, yani yaşamaksa, hayatta kalabilmekse, bunun vücudumuzdaki karşılığı olan başka bir kelimeyle, aynı kökenden gelen vecede, Arapçada vecededen gelen bir kelimeyle karşılık buluyor. O da vicdan. İkisi de aynı kökenden geliyor. Vicdanımız olmadığı zaman biz gerçekten yaşamış olmuyoruz. Yani çok basit aslında, etimoloji bunu biz destekliyor. Vücut, yaşamak, vicdan. Ee, Tolstoy'un bir sözüyle bunu e, noktalamak isterim. Eğer biri acı duyabiliyorsa o canlıdır. Başkalarının acısını duyabiliyorsa o insandır. İşte bu e, açıdan baktığımız zaman e, vicdanı olan insanlara e, seslenerek e, objektif vaziyette kimseyi ayırt etmeksizin ama sonuçta doğruları ortaya koyup doğrunun yani hakkın yanında e, bulunmayı e, istiyorum. E, ve bunu da sizinle paylaşmak istedim.